Merhaba, ben Gamze Üstün. Orhan Cemal Fersoy Anadolu Lisesi'nde 11. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Esra Arslan. Orhan Cemal Fersoy Anadolu Lisesi'nde 11. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere çok değerli bir yazarımızın hayatını anlatacağız. Bu yazarımız vatan şairi olarak da bilinir. Peki bu vatan şairi olarak bilinen yazarımız kimdir? Tabii ki de kastettiğim kişi Namık Kemal. Namık Kemal 21 Aralık 1840 yılında Tekirdağ'da doğdu. Asıl adı Mehmet Kemal'dir. Fakat ona Namık ismini kendisi gibi şair olan Eşref Paşa vermiştir. Türk milliyetçiliğinin öncülerinden Yeni Osmanlı Hareketi mensubu, gazeteci, ünlü yazar ve şair olarak bilinir. Babası Mustafa Asım Bey, annesi Fatma Zehra Hanım'dır. Annesini küçük yaşta kaybeden Namık Kemal, dedesi Abdüllatif Paşa ile beraber Anadolu'nun ve Rumeli'nin çeşitli kentlerinde yaşamını sürdürmüştür. Bu dönemde Arapça ve Farsça öğrenmiş, 18 yaşına gelince İstanbul'a yani babasının yanına dönme kararı almıştır. 1863 yılında Babıali Tercüme Odası'na katip olarak katılmış, bu sayede dönemin ileri gelen sanatçılarıyla tanışma fırsatı bulmuştur. 1865 yılında yeni adıyla Yeni Osmanlılar olarak da bilinen İttifak-ı Hamiyet Cemiyeti'ne katılmış, bu dönemde hükümeti eleştiren yazılar yazıp Tasvir-i Efkar gazetesine yayınlamıştır. Bu hükümeti eleştiren yazılar yazıp Tasvir-i Efkar gazetesine yayınlamasıyla beraber Tasvir-i Efkar gazetesi 1867 yılında kapatılmıştır. İstanbul'dan uzaklaştırılmak istenen Namık Kemal Erzurum'a vali muavini olarak görevlendirilmiştir. Fakat vatan aşkıyla yanıp tutuşan ve yazarlığı kendi bir politika olarak benimsemiş Namık Kemal bu görevini yerine getirmek istememiş ve Ziya Paşa ile beraber Paris'e kaçma kararı almıştır. Paris'e kaçıp burada bir müddet kaldıktan sonra Londra'ya geçmişlerdir. Londra'da Muhbir Gazetesi adı altında yazarlığına devam etmiştir. Ali Suavi ile iyi anlaşamadığını gören Namık Kemal, Muhbir Gazetesi'nden ayrılma kararı almıştır. 1868 yılında Fazıl Paşa'nın da desteğiyle Hürriyet adı altında bir gazete çıkarmış ve yazarlığına burada devam etmiştir.
Yıllardan 1870. Namık Kemal, Hüsnü Paşa'nın çağrısı üzerine İstanbul'a döndü. Bundan 2 yıl sonra İbret gazetesini kiraladı. Aynı yıl orada çıkan bir yazı üzerine gazete hükümetçe 4 ay süreyle kapatıldı. Namık Kemal gene İstanbul'dan uzaklaştırılmak için Gelibolu mutasarrıflığına atandı. Orada yazmaya başladığı Vatan Yahut Silistre adlı oyunu 1873 yılında Gedikpaşa Tiyatrosu'na sahnelendiğinde halkı coşturup olaylara neden oldu. Bu haberi İbret gazetesinin yazması üzerine Namık Kemal ve birçok arkadaşı tutuklandı. Bu kez Magosa'ya sürgün edilmişti. 1876 yılında o dönemin Osmanlı padişahı olan 2. Abdülhamit tarafından 1. Meşrutiyet ilan edildi. Meşrutiyet'in ilanından sonra Namık Kemal İstanbul'a döndü. Kanunu Esasi hazırlayan kurula görev aldı. Bundan bir yıl sonra Osmanlı-Rus Savaşı çıktı. Yani 93 Harbi. İkinci Abdülhamit bu savaşı bahane ederekten Meclis-i Mebusan'ı kapattırdı. Namık Kemal tekrardan tutuklandı. 5 ay kadar tutuklu kaldıktan sonra Midilli Adası'na sürgün edildi.
1879 yılında Midilli mutasarrıfı oldu. Aynı görevle 1884 yılında Rodos'a, 1889 yılında Sakız Adası'na gönderildi. Ertesi yıl burada öldü ve Gelibolu'da Bolayır'da gömüldü. Şimdi sanatsal özelliklerine bakalım. Namık Kemal'i dönem olarak nitelendirmek gerekirse Tanzimat 1. dönem sanatçılarının en önemli düşünce, edebiyat adamlarından biridir. Gençliğinde divan edebiyatı tarzında şiirler yazmıştır. Avrupa'ya gittikten sonra yeni edebiyatı benimsemiş ve o yolda yapıtlar sergilemiştir. Toplum için sanat anlayışını benimsemiş, sade bir dille eser yazmayı amaçlamıştır. Fransız edebiyatını örnek almış, romantizmin etkisinde kalmıştır. Şiirleri biçim bakımından eski olmasına rağmen konu bakımından yenidir. Şiire hak, kanun, hürriyet gibi konuları getirmiştir. Şiirlerinde mücadeleci tipte bir insan yaratmıştır. Tiyatroyu eğlencelerin en faydalısı olarak nitelemiş, halka eğitime de bir okul olarak görmüştür. Eserlerinde noktalama işaretlerini kullanmıştır.
Namık Kemal'in başlıca eserleri şunlardır. Tiyatro alanında Vatan Yahut Silistre, roman alanında İntibah ve Cezmi, şiir alanında Hürriyet Kasidesi, Tahribi Harabat ve Vaveyla. Hadi gelin Namık Kemal'in eserlerine yakından bir göz atalım. Vatan Yahut Silistre 1873 yılında Namık Kemal tarafından yazılmıştır. Namık Kemal'in tiyatro türündeki ilk eseridir. Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rumeli topraklarında bulunan Silistre Kalesi'nin kahramanca savunulması anlatılır. Gedikpaşa Tiyatrosu'na ilk sahnelendiğinde seyirciyi fazlasıyla coşturmuş ve bazı olaylara sebebiyet vermiştir. Büyük bir kalabalık İbret Gazetesi'nin önüne gelerek Namık Kemal'i aramış, Namık Kemal'i bulamayınca bir mektup bırakılmıştır. Bu mektup İbret Gazetesi'nde yayınlandıktan hemen sonra Namık Kemal ve birkaç arkadaşı tutuklanarak Magosa'ya sürgün edilmiştir. İntibah. İlk ya da son pişmanlıktır. Türk Edebiyatı'na edebi karaktere sahip olan ilk roman olarak bilinir. Aşk ve kıskançlık teması işlenmiştir. Çok iyi bir eğitim almasına rağmen hayatın gerçekleri karşısında tecrübesizce yetiştirilmiş Ali Bey'in başından geçen ve sonu facia ile biten bir aşk hikayesi anlatılır. Cezmi. İlk tarihi romandır. Osmanlı-İran Savaşı esas alınır. Osmanlı-İran Savaşı'nda Cezmi'nin kahramanlıkları ve bu dönemde tanışıp dost olduğu Adil Giray'ı esaretten kurtarmak için yaptığı fedakarlıklar ve başından geçen olaylar anlatılır.
Vaveyla, Arap edebiyatından Türk edebiyatına gelmiştir. Anlamı çığlıktır. Burada şairimiz Namık Kemal bir kadın aşkı anlatırmışçasına vatan aşkını anlatmıştır. Hürriyet gazetesinde temel duygu hürriyet sevgisidir. Ama bu hürriyet bireysel bir hürriyet değil, toplumsal bir hürriyettir. Toplumun yani milletin birbirine kenetlenmesini arzular. Klasik kaside ile Hürriyet gazetesini birazcık karşılaştıralım. Klasik kaside 31 ile 99 beytten oluşmaktadır. Kafiye düzeni AA, BA, CA şeklinde ilerlemektedir. Nesip, girizgah, methiye, fahriye, tegazül ve dua bölümleri vardır. Kasidenin son beytine şair mahlasını kullanmıştır. İthaf edildiği kişinin adını içeren bir başlığı bulunmaktadır.
Hürriyet Gazetesi 31 beytten oluşmaktadır. Kafiye düzeni AA, BA, CA şeklinde ilerlemektedir. Nesip, girizgah, methiye, fahriye, tegazül ve dua bölümleri yoktur. Kasidenin son beytine şair mahlasını kullanmamıştır. Kaside soyut bir kavrama yazılmış ve bu soyut kavram başlık olmuştur. Şimdi size Hürriyet Gazetesi'nden en sevdiğim beyti söylemek istiyorum. Ne efsunkâr ey didar-ı hürriyet. Esiri aşkın olduk, gerçi kurtulduk esaretten. Burada şairimiz Namık Kemal şunu demek istiyor. Ey hürriyetin güzel yüzü, ne efsunkârimsin. Biz esaretten kurtulduk gerçi senin aşkının esiri olduk.
Vatan aşkıyla yine tutuşan Namık Kemal bu duygularını sadece kendine saklamak istememiş ve bunu birçok eserinde dile getirmiştir. Bu eserlerinden biri de Hürriyet Gazetesi'dir. Hürriyet Gazetesi'nde vatana olan aşkını saf ve temiz bir şekilde dile getirmiştir. Bunu destekleyen en güzel beyti de son beytidir. Kilab-ı zulme kaldı gezdiğin o nazende sahralar. Uyan ey yareli şiir-i jeyan, uyan bu habı gafletten. Günümüz Türkçesiyle zulmün köpeklerine kaldı gezdiğin o güzel ovalar. Uyan ey kükreyen aslan, uyan bu gaflet uykusundan. Burada aslında kükreyen aslan olarak hitap ettiği Osmanlı Devleti'dir. Osmanlı Devleti'nin yıkıldığı yıkılacak dönemlerinde Osmanlı Devleti'ne motive vermek amacıyla yazılan bir şiir olarak bilinir.
Evet, vatan şairi, hayatı sürgünlerle dolu geçen Tanzimat 1. dönem sanatçılarının en önemli düşünce, edebiyat adamlarından biri olan Namık Kemal'in hayatı ve eserleri hakkında size bilgi vermek istedik. Umarım hoşunuza gitmiştir.